Fasiyal sinir yüzümüzde bulunur. Mimik kaslarımızın hareket etmesini sağlar. Yani gülmemize, ağlamamıza, kaşlarımızı çatmamıza imkan sağlar. Fasiyal sinirde oluşabilecek lezyonlar sonucunda yüz kaslarında güçsüzlük oluşur ve yüz felci oluşur. Yüz felci hastalığı genellikle tek taraflı olarak görülür. Her yaşta görülebilir. Kadınlarda, erkeklerde eşit oranda görülür. Daha çok kış aylarında görülmesine rağmen her ayda da karşımıza çıkabilir. En sık gördüğümüz yüz felci sebebi bel paralizisi dediğimiz sebebi bilinmeyen formudur. Bu formda ani gelişir ve yüzün tek tarafı etkilenir. Etkilenen tarafta ağız, burun, göz hareketleri etkilenir, alın hareketleri etkilenir. Ağızda kayma, ağız sağlam tarafa kayar. Göz açık kalırsa göz kuruluğu veya gözde enfeksiyon görülebilir. Hastamız da yüz felci olmuştu, tek taraflı olarak görülmüştü. Geldiğinde gözünü çok az kapatabiliyordu, dişlerini gösteremiyordu, ıslık çalamıyordu. Tedavi sonucunda şu anda gözlerini tam sıkabiliyor, dişlerini gösterebiliyor, ıslık çalabiliyor. Şu an için bir problemi kalmadı. Bir aylık bir tedavi, her gün bir saat olmak üzere 30 seanslık bir tedavi sonucunda bu etkiyi gördük bu hastamızda. Her hastamızda tabii farklı sonuçlar olabilir.
Önce bunları kuruttu. Bunu dolması kuruttu. Neden oldu anlamadım. Neden yaptı? Ondan buraya geldim. İyiydi. Bir ay buraya geldim. Dört bebek aldım. Hep geldim. Hep tedavi gördüm. Tıbba dört bebek aldım.
Eşim ilk baştan 1,5 ay önce yüz ifadesi biraz felç gibi bir şey düşmüştü. Biz de çok korktuk. Doktora gittik. Muayene olduk. Fizik tedavisine yönlendirdi. 1,5 aydan beri, yani bir aydan beri tedavi gördü. Çok memnun kaldık. İlk günde çok kötüydü. Nasıl anlatayım? Yemek yiyemiyordu, sağ gözünde kapatamıyordu. Çok kötüydü. Fizik tedavisi bir aydan beri ben götürüyordum. Bir baktım tedavi gördü.
Tamam.